Icy spicy.
Neredesin Pango?
Ben makinalı, sen soft minigun, on miligram ekstra bir on miligram. Çarşafı ver akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, lost gibi boz boz kok komplike yap, boz gibi kafa karıştır, yala yapıştır Yunusların denizine dal, yüz K gece konseri yap. Para ister gitmek, ben bırakamam. Always focus, always I'm on top, tamam. Tutankamon gibi krallardan kamam. Elektronik drama mikrofonda yamam. Diğer adım yam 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 yam. Yamulsun tamam, yamuksun tamam. Benim uzayım ve benim kafam, hiç uzatamam. Yam yam, o kadar fikir var, birisini bile taşımak için gerek getirmeniz bir kamyon. Sizde fikir eksik, sizde saçlar güzel, bende para için her türlü var yol. Binlik bir tank üstündeyim, yüksek suda yüzdüm, eksi Fahrenheit'a bu kanyon. Diğer adım yam yam, altını sikeyim lanet. Benim ben titanyum. Ben makinalı, sen soft minigun, on miligram ekstra bir on miligram. Çarşafı ver akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, lost gibi boz boz kok komplike yap, boz gibi kafa karıştır, yala yapıştır Yunusların denizine dal, yüz K gece konseri yap. Pantolon Stasi'den, uh, straight out köyümden yeni. Saati aldım İzmir'den, eh, bilekliğim bebekten yeni. Dövmelerim Samet'ten, benden önce babam Rolex'ten giydi. Alkol içtim Henny'den yeni. Tanırsalar ser beni, bilir sever der beni. Mütevazi ama serseri, bilir sever der beni. Mütevazi ama serseri. Alkol içtim Henny'den yeni. Tanırsalar ser beni. Dövmelerim Samet'ten, benden önce babam Rolex'ten giydi. Uh, makinalı sen soft minigun, on miligram ekstra bir on miligram. Çarşafı ver akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, lost gibi boz boz kok komplike yap, boz gibi kafa karıştır, yala yapıştır Yunusların denizine dal, yüz K gece konseri yap.